Böyle kötü bir toprak yapısında sizin ne uyguladığınızın hiçbir önemi yok. İstediğiniz gübreyi atın, ister başka bir formülasyon deneyin vesaire ki günümüzdeki problemlerin en büyüğü bence şu, kazılıyor durmadan topraklar, fakirleştiriliyor ve önce zenginliği elinden alınıyor, daha sonra ona sadaka gibi işte çeşitli gübreler veriliyor. Bu gübre kimyasal olabilir, biyolojik olabilir, farklı farklı gübreler olabilir. Ama her türlü burada önce bir hırsızlık, ardından bir hediye var. Dolayısıyla burada ideal bir şeyden söz edemiyoruz. Yani göreceğiniz üzere tabii ki bunlar resim ama yine de oksijen dağılımı ne kadar düşüyor. Aynı zamanda su da ilerleyemiyor. Çünkü burada kanallar bloke oluyor. Daha ileri gidemiyor. Yani süzülebileceği alan kısıtlı. Drenaj problemi var. Bitki gelişemediği için az önce bahsettiğimiz mikroorganizmaların da gelişimi bunu devam ettiremiyor ve bu bir kısır döngüye dönüşüyor. Kısır döngü pozitif de olsa kendini büyütüyor, negatif de olsa kendini büyütüyor. Yani işler ne kadar kötü giderse daha da kötü gidecek üzere evrilmeye başlıyor. İşler ne kadar iyi giderse de o kadar iyi gidecek üzere evrimleşiyor. Ve oksijenin bol bulunması sadece bitkilere iyi gelen bir şey değil. Mikroorganizmaların da oksijene bolca ihtiyacı var.